Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Normalde böyle bir yayın yapma niyetim yoktu. Kılığımdan, kıyafetimden de anlayacağınız üzere dışarıda bir DJ performansına gelmiştim ama son dakikaları da takip ediyorum ve son dakikalarda baktığımızda an itibariyle doların, bu arkadaşımızın arabasının yanına girdim çünkü müzik yüksek, an itibariyle doların çok ciddi anlamda çakıldığını gördük. 17'nin altında 16.65'e değdi ve oradan bir anda çıktı. Neden? Çünkü her zaman olduğu gibi BDDK Cuma akşamı, biliyorsunuz artık bundan sonraki Cuma günü işte artık tamamen Haziran ayı bitmiş olacak ve Haziran ayında Fed'in dünkü Powell'ın söylediklerine baktığımızda şöyle bir durum var ki 3 trilyon dolarlık bir bütçe daraltmasına gideceklerine artık net gözüyle bakılıyor. Benim teorim bu konuyla ilgili %3'e çıkartılması faizlerin ve 1.75 baz puanlık daha artış %50'yi bırakıyor. Yani 50 baz puanlık bir artışla yılın sonunu idare etmelerini sağlıyor. Zaten şu anda enflasyonun beklentilerle genel böyle grafiklere baktığımız zaman şunu görüyoruz ki 8,8'den Eylül, Ekim ve Ağustos aylarında birazcık daha yükselip ardından da aşağıya doğru ineceği yönünde. Şimdi gelişmekte olan piyasalardan bilanço daraltmaları sonrasında para çıkabileceğini zaten aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sesim geliyor mu? Bağırabildiğim kadar bağırıyorum burada. Valeler beni duyuyor, herkes beni duyuyor. Sesim duyuluyorsa okeydir. Artık bu sefer idare etmek zorundasınız. Çünkü gerçekten hiç böyle bir şey beklemiyordum. Ama şöyle söyleyeyim, BDDK hem dışarıdaki bu bilançonun daraltılacağını hem de devamında da işte gelişmekte olan piyasalardan da çıkacağını zaten biliyorduk. Ve bununla ilgili bir şekilde doları belli bir yere indirilmesi gerekiyordu. Çünkü ne oldu? KKM ile işte kur korumalı mevduat hesapları, gelir endeksli senetler falan, onlardan ne olursa olsun aşağı yukarı az bir dönüş alınabildi. 6.6 milyar lira aslında çok az. Çünkü kur korumalı mevduat hesaplarında daha fazla bir dönüş olmuştu. Diğerinden de şöyle bir durum var. Şimdi bir şekilde düşürülmesi gerekiyordu. Faizlerle de olmayacağı anlaşıldı. Çünkü faizleri sabit tuttu ama gerekli şeyler yapılır dedi. Biliyorsunuz ticari krediler çok önemli. Özellikle bu gibi düşüş anlarında insanlar ticari kredilere doğru yönelirler. 16'nın altına inebilir, 15.40'lara kadar inebilir ama hafta sonu olduğu için ve sığ piyasada olduğu için aynı zamanda bana göre kesinlikle ve kesinlikle Merkez Bankası'ndan da satışlar gerçekleşecek. O yüzden rezervleri önümüzdeki hafta net bir şekilde takip etmek isterim. Diğer taraftan bakınca BDDK ne yaptı? Hemen bunu da açalım. BDDK baktığımızda eğer ki lütfen neden düştü diyorsunuz bu. BDDK 15 milyon liraya kadar sınır getirdi. Yani siz elinizde 15 milyon liradan fazla döviz bulunduramıyorsunuz. Eğer bulundurmak için muaf tutulmak istiyorsanız 12 aylık harcamalarınızı aktif olarak %10'unu aşamayacak. Bu önemli. Zaten Nebati ve Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanı'nın ihracatçılarla görüşeceğini, uzunca bir süredir ellerindeki dolarları satmalarına dair ricada bulunduğunu biliyorduk. Ve bu ricalar kayıtsız kalınca da Merkez Bankası ve BDDK da tabii ki biliyorsunuz Merkez Bankası'nın verdiği veya herhangi bir ticari kredi bankalar, sonuçta bankaları denetleme kurumundan bahsediyoruz. Bankalar bugün çok uzunca bir süredir Türkiye'de şöyle bir konu vardı. Türkiye'de kesinlikle işte krediler ucuz kaldı diye 100 bin liralık kredi aldınız, ev aldınız, 100 bin kredi ev aldınız, araba aldınız. Bu arada kredileri de kısıyorlar. Konut kredilerinden sonra şimdi ticari kredilere de el atıldı. İhtiyaç kredilerine de büyük ihtimalle el atılacak. Ama çok fazla şirket ciddi anlamda ticari krediler üzerinden yapılıyor ve siz eğer ki 15 milyon liranın üzerinde bir döviz tutacağım dediniz. Okey, 1 milyon doları tekabül ediyor. 15 denildiğine göre 15 1 milyon dolar olduğu varsayılırsa 15'e kadar düşürülmeye çalışılacak. Bu haber sonrasında ve bu arada ilginç olanı ve kötü olanı ve itibar kırıcı olanı şöyle bir şey. Piyasalar kapalıyken, cuma akşamı piyasalar kapalıyken önümüzdeki haftadan sonra enflasyona doğru yaklaşıyoruz ve dövizin kırıcı etkisini ortadan kaldırılmaya çalışıyor. Bunun bu zamana gelmesinin nedeni özellikle petrolün geri çekildiği, biraz daha ve emtiaları da baskıladığı yer. Ve dışarıda baktığınız zaman da şöyle bir şey var ki bu düşüş, bu tamamen içerisiyle alakalı. O yüzden Bitcoin'i falan etkilemez ama Bitcoin'de şu anda önümüzdeki hafta bir düşüş geleceği varsayılırsa USD yani dolar almak şu anda mantıklı olacaktır. 5 Temmuz'a kadar bakalım nerede kalacak? Bunun hepsine dikkat edeceğiz. Bugünkü BDDK kararı ile alakası var bu işin. Onun üzerine Merkez Bankası'nın geceleri piyasa kapandıktan sonra 1.72 milyar dolara kadar döviz sattığını biliyoruz ve aynı zamanda dünyanın genelinde bir enflasyon konusu var. Stabil coinler geliyor. Bitcoin'de şu anda 21.400, 22.700'e gelene kadar dikkatli olmamız gerekiyor. Altcoin'lere ciddi bir kayış var. O yüzden Ethereum'da ve altcoin'lerde, Ripple'da, Enjin'de, Matic'te, Polygon'da daha net şeyler görüyoruz. Daha net hareketlilikler görüyoruz. Biraz daha görebiliriz. Lütfen bu dönemde scam projelerden uzak durun. İşte bir sürü scam bir şey yorumlara yazıyorsunuz. Baktım gerçekten scam coin'ler ve hala Türk insanının bir eğitim almak yerine meme token'lara yöneldiğini görüyorum. Lütfen dikkatli olun. Blue chip'lerden şu an uzaklaşmayın. Bu dolar almak şu anda birazcık daha bekleyin. Zaten şu anda düşükten alacaksınız. Şu anda bankalar büyükse şu an satış gerçekleştiği için ancak hani yarın bir alabilirsiniz ama piyasa kapalı olduğu için daha düşükten alacaksınız ve daha yüksekten satışınıza izin verecek. Daha yüksekten alacaksınız, daha düşükten satışınıza izin verecek. Özür dilerim. Ama dediğim gibi şu anda kripto kısmında ilginç şeyler gerçekleşiyor. Bitcoin'in, Ethereum'un aşması gerektiren bir şey yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü Celsius, Alameda Research, bu arada Quant Trader, iki de Alameda Research, koskoca Celsius'u ve diğerlerini iki tane Quant Trader'la yaptı. Ona da bakacağız. Ben size bu traderlar arasındaki farklılıkları da anlatmak istiyorum ki ufacık bir şeyin ne kadar etkileyebileceğini görelim.
Bitcoin yukarı çıktığı için ve altcoin'lere giriş olduğu için SHIB, Doge bunların hepsi meme tokenlarla beraber artışlarını sürdüreceklerdir. Dolar büyük ihtimalle 15'e kadar indirilmeye çalışacak ama 15.40'ın altında kapatmadığı sürece problem değil. BDDK'nın kararının her zamanki gibi kötü piyasa kapalıyken gelmesi bir tesadüf değil. Artık operasyon yani bu doların düşmesi gerekiyordu. Çünkü şöyle söyleyeyim, Ekim ve Kasım aylarında gram altına düşecek. Mecburen gram altında düşecek. Çünkü zaten gram altını orada tutan petrol fiyatlarından, savaştan ve bu arada İngiltere'de pandemi vakalarının %20 oranında artmasından zaten ki şöyle bir durum var. Petrolde düşüş ve emtialar gene şey altına girdiler. Baskı altındalar. Baktığınız zaman da bunların hepsi etkili olacak. Şimdi buraya zabıta geldi. Bakalım neler olacak. Orasıyla ilgili de bir canlı yayın açarım. Herhalde bir dertleri var. Bir DJ performansına geldiklerine göre birisi şikayet etmiştir bilmem ne. Ama dediğim gibi şu anda ciddi anlamda dolarda bir operasyon var denilebilir. Büyük ihtimalle Merkez Bankası rezervlerinden de satacak. BDDK'nın kararıyla şu anda ihracatçılarla görüşmesi Şahap Kavcıoğlu'na hayra alamet değildi. Büyük ihtimalle onlardan onay aldıktan sonra ve yapacaklarına garanti verdikten sonra. Çünkü eğer ki 15 milyon liranın üzerinde döviz tutarsanız ve sizin dövizinizin, aktifinizin, 12 aylık aktifinizin %10'dan fazla olduğu ortaya çıkarsa ticari kredi de kullanamıyorsunuz ve şu anda Türkiye'deki bütün sistemlerin krediyi krediyle kapatma üzerine olduğunu biliyoruz. Ama tabii ki maliyetler ciddi anlamda artmıştı. Bu da ciddi anlamda hani birazcık bir rahatlama getirecekmiş gibi, bozalınmalık bir şey yok. Aksine dolar alınabilir. Çünkü ne oldu? 17'lerden ben her zaman diyorum ki 17'nin üzerinde 17, şimdi şöyle bir şey, çok kritik bir eşikteydi. O yüzden burası önemli. 17.40'a doğru gidiyordu. O eşiğe gelmişti. Dışarıda birazcık da rahatlama olduğu görünce şu an 16.96. Bakın şöyle bir durum var ki 16 ilk başta krize indi. Orada büyük ihtimalle ihracatçılar tekrar almış olabilirler veya alınması veya önceden bunu bilenler almış olabilirler. Pazartesi günü biraz daha net göreceğiz. Pazartesi günü şimdi %3'ün üzerinde düşüş deniliyor. Nereden satılıyor? Over the counter satılıyor kesinlikle. Gerçek bir düşüş değil. Hani işte düşüş bunu buldu, bunu buldu falan diyor. Pazartesi günü daha net olacak. Ama ben 17'nin altında çok kısa süre kalabileceğini düşünüyorum. O yüzden eğer alma fırsatınız varsa alabilirsiniz, kenara koyabilirsiniz. Ama genelde şöyle de bir durum oluyor. Lütfen bu senaryoda kafanızda ona göre planlayın. Son tüketici sizsiniz. Şöyle bir durum var. Şimdi piyasa kapalı olduğu için daha sığ piyasalarda düşmüş gibi gözükür. Ama piyasa açıldığında, işlemler açıldığında büyük ihtimalle bir kısım daha satış gelecektir. Bir dolar kurunu veya bir kur aşağı indirmek istiyorsanız 3 gün full satış yaparsanız daha etkili olur. Piyasa kapalıyken bir yere kadar indirilir. 20 Aralık tekrarlanır mı deniliyordu. Şu anda tekrarlanıyor ama o kadar elleri kuvvetli değil. Çünkü ilk sefer gibi ve biliyorsunuz ki Ekim ve Kasım ve Eylül aylarındaki bütün billboardların seçimlere, erken seçime ve partilere ayrıldığı söyleniyor. O nedenle çok dikkatli olmak lazım. Önümüzdeki hafta Bitcoin'de biraz daha teknik analiz düşüş olacakmış gibi gösteriyor. Bu hafta piyasasıyken şöyle bir şey var. Dolar düştü ama dolar içeride düştü.
O yüzden dolar endeksini ve 10 yıllık tahvil faizlerine bakarak eğer orada net bir düşüş varsa, ben şu an bakamıyorum. Ama eğer orada bir düşüş varsa Bitcoin bu hafta sonu yürür. 27 bine gidecek olan 1500 dolara gitmesi bekleniyor Ethereum'un. Bu beklentilerle genelde paralel olmaz ama bir %10 aşağıya kadar çıkabilir. Ben 1250, 1300, 1400'e büyük, büyük satışlarımı koydum. Bakalım neler olacak. Ama dediğim gibi dolar konusunda bu yine bir şey yaptılar. Bu akşam da bir takipte olmak lazım. Zaten olacak olan oldu. 18.30 kimsenin bakmadığı bir zamanda. Bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki Temmuz ayında, Haziran ayındaki verilerle beslenip Temmuz ayında emeklilere ve asgari ücrete zam yapılacak. Zaten geçtiğimiz ay gelen enflasyon da 2,95'in çok düşük oldu. Çünkü çalışanlara zam yapılacağı gibi iddialar ortaya atılmıştı. Zam dönemlerinde daha hızlı çıkıyor. Çünkü enflasyon oranında belli şeyler yapılıyor. Belki de bu bunun içindir. Yine önümüzdeki hafta, önümüzdeki zamanda Temmuz enflasyonundaki düşüşü birazcık daha böyle meşrulaştırmak için olabilir ama dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle bu piyasa koşullarıyla olan bir şey değil. Eğer böyle bir şey olmuş olsaydı bu birazcık hani şey kırıcı olduğu için, insan sermaye kontrolüne doğru gidildiği için piyasa açık olsaydı dolarda yükselişi tetikleyecekti. Ama piyasa kapalıyken genelde biliyorsunuz önemli kararlar bizde maalesef ki piyasa kapalıyken açıklanıyor. Aynı şeyler yaşandı. Bakalım neler olacak. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bulmayı unutmayın. Ve dediğim gibi gülümseyeyim. O kadar ciddi oluyorsun ki. Ya şöyle bir şey var. Ben bir DJ performansındaydım Yalıkavak'ta ve sizler için açtım. Aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun diyorum ve böyle kapatıyorum. Nasılsa akşama da beraberiz. Bir bakalım neler olacak. Altın, gram altın düşecektir çünkü altın zaten şeyde. Dediğim gibi makas aralığı çok fazla. Ama bu makas aralığı, pazartesiyi beklemek zorundayız. Maalesef ki genelde böyle yapılıyor ve bunların hepsi inanılmaz şey kırıcı, yabancıların şevkini kırıcı, insanların elindekini eritici, insanları tedirgin edici şeyler. O yüzden lütfen dikkatli olun diyerek görüşmek üzere diyorum. Bu arada Mert'e de biraz sonra içeride arkadaşıma gideceğim. Ona da arabasını bana fon yaptığı için çok teşekkür ediyorum diyerek görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ki daha fazla insana erişelim ve sizler için gerçekten her yerde her anda yayın yapabildiğimi de buradan sizlere kanıtlamış oluyorum. Bayağı böyle mekandan çıktım, yürüdüm. Vale arkadaşların arasında yapıyorum. Umuyorum ki faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.